Merhabalar, Medipol Sağlık Grubu'ndan diyetisyen Nazlı Aydın. Ramazan ayında beslenmeden bahsedeceğim. Ramazan ayı da aslında normal dönemde beslendiğimiz gibi sadece öğün sayısını azalttığımız ve erken saatte ve daha geç saatte öğün yaptığımız bir beslenme düzeni. Biz burada nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Sahurda böyle çok ağır gıdalardan uzak durmamız lazım. Daha çok kahvaltı tarzında beslenmemiz lazım ve bu kahvaltının içeriği zengin olmalı. E, yumurtadan mutlaka faydalanmamız gerekmekte. Yağlı tohumlardan, bademdir, cevizdir, fındık gibi kuru yemişlerden faydalanmamız lazım. Ve midenin kapasitesini arttıracak ve mideyi dolduracak avokado gibi zengin yağlardan da faydalanmamız gerekiyor. Örnek bir öğün verdiğimizde bir ince dilim peynirli, beş on tane zeytin yediğiniz, bir tane yumurta yediğiniz, mevsim yeşillikleriyle bir kahvaltı salatası hazırladığınız, kuru yemişleri eklediğiniz ve içerisine de bir porsiyon meyve eklediğiniz bir öğün tüketebilirsiniz. Bu sizi gün boyu tok tutacaktır. İftar vaktine geldiğimizde iftarda genellikle midenin hazmını gün boyunca aç kaldığı için o hazımı birazcık rahatlatmak için bir, bir kepçe çorba içilmesini öneriyoruz. Aslında çorbadan sonra böyle bir yarım saatlik kendinize ara verirseniz daha sindiriminizi kolaylaştırabilirsiniz. Çok yağlı ve tuzlu gıdalardan uzak durulması gerekiyor. En çok Ramazan ayında kuru baklagillerden aslında biz halk olarak uzaklaşırız. Aslında kuru baklagilleri de Ramazan ayında çok rahatça tüketebiliriz. Etli yemekler, tavuklu yemekler, sote yemekleri, tencere yemeklerinin son derece tüketilmesi uygundur. Biz burada karbonhidratlardan birazcık uzak durmamız gerekiyor. Ama bu işte basmati, kara buğday gibi karbonhidratlar değil de daha çok işte börektir, tatlıdır tarzında bir karbonhidrat, yani basit karbonhidratlardan uzak durmamız gerekiyor. Örnek bir akşam yemeği planladığımızda bir kepçe çorbayla başladığınız, yanında güzel bir etli sebze yemeği yediğiniz, yanında e, onun daha yarısı porsiyonu kadar işte üç dört yemek kaşığı bir sebze yemeği ve üç yemek kaşığı kadar da işte basmati bir pirinç pilavı ya da kara buğday pilavı gibi ya da bulgur gibi bir karbonhidrat kaynağından faydalandığınız mükemmel tabağı oluşturduğunuzda doygunluğunuz da oluşmuş olacak. Önemli olan iftarı yaptıktan sonra hemen böyle oturmak ya da hemen birazcık işte televizyonun karşısına geçeyim değil de birazcık hareketimizi arttırmamız gerekiyor. Orada on beş yirmi dakikalık bir yürüyüşü, evin içerisindeki belki işte bir masa toplamaktır gibi bir aktivite istiyoruz. Burada en önemli istediğimiz şeylerden bir tanesi de günlük olarak almanız gereken sıvının alınması. Biz bunu masaya ilk oturuşta işte iki bardak suyun içilmesi, sonrasında sahurda da işte bir litre suyun içilmesi değil de iftardan sahura kadarki vakit içerisinde o suyun yayılarak tüketilmesini istiyoruz. Bir şişe maden suyu tüketebilirsiniz ve akşam yemeğinden bir iki saat sonra eğer herhangi bir tatlı ihtiyacınız olursa orada da bir porsiyon meyve ile birlikte bir avuç kadar çiğ kuru yemiş tüketebilirsiniz. İyi bir Ramazan geçirmenizi diliyorum. Eğer tabaklarınız dengeli ve yeterli olursa Ramazanınız sizin için daha doygun ve daha kan değerlerinizin oynamadığı, kendinizi çok aç hissetmediğiniz bir süre geçirirsiniz. Hayırlı Ramazanlar.